Ömrümü bir sözüyle ayaklarına sereceğim kadın içeride ana. Ona dokunmak, onu sevmek yasak bana.
Babam olsa şimdi aşkın yasağın günahı olmaz derdi.
Oluyormuş be Orhan. İnsan birini canından öte sevdi mi? Yasak da oluyormuş, ket de vuruyormuş yüreğine.
Neden be abi?
Bugün yanında olsam, yarın olamam ki. Oysa ona sarılarak nefesimi tüketmek istiyorum. Ama ne söz verebilirim, ne de versin isteyebilirim. Bizim hikayemiz de buraya kadarmış. O yüzden beni ne kadar erken unutursa o kadar iyi. Kalktın mı? Ben de sana bakmaya gelmiştim.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.